Gençler merhabalar. Evet, orijinal geometri 2025 yılı soru bankasının çözümüyle birlikteyiz. Evet, orijinal yayınları arkadaşlar benim de içinde bulunduğum çok kaliteli, eleyici soruları olan, zirveye oynayanlara birebir orijinal geometri soru bankasını öneriyorum. Öğrenebileceğiniz çok şey var sorularda arkadaşlar. Öncelikle bu bilinçle soruları çözmeniz gerekiyor. Zor bir kitap diyebilirim. İkincisi arkadaşlar kanalımızı YouTube'a keşfe düşürün istiyorum. Bu kanalın keşfe düşmesi gerekiyor. Çünkü piyasada böyle kirli bilgilerle pratik olmayan ve kesinlikle size çözüm yöntemi kazandırmayan ve yüz binler izlenen kanallar var. Sadece soru çözümü değil, önemli olan öğrenciye soruya bakış açısı kazandırmak ve bu kanalın diğer insanlara da ulaşabilmesi için beğenilerinizi özellikle istiyorum. Ve videolarının devamını da istiyorsanız arkadaşlar bunu mutlaka yapın. Çünkü geçen yıl öğrenciler arkadaşlar maalesef vefasız bir şekilde davrandıkları için ben de videoları kestim. Açık açık. Yani onların da bunu hak etmediğini düşündüm. Bu yüzden bu kanalın keşfe düşmesi için sizler de videoları beğenin istiyorum. Çünkü sizlere çok video çözmek istiyorum. Diğer kanalların 5 katı kadar video ekliyorum her gün. Bu yüzden sizler de arkadaşlar bir beğeni atın diyorum. Evet, şimdi orijinalimizin sorularına bir güzel bir bakalım arkadaşlar. Birinci soru bir mandal sorusu. İlk durumda arkadaşlar mandallar arasındaki şu kısım, bakın biraz büyütüyorum. Şurası kapalı. İkinci durumda ise 14 derece açılmış olarak verildi. Peki hocam ne yapacağız? Arkadaşlar bakın mandalın yapısı değişmiyor. Yapısı değişmediği için bu 18 ise bu da 18, bu da 18. İlk anda burası 0 arkadaşlar. 14 derece açılmış. Arka tarafı 14 derece açılmış. Bakın mandalın şu açıları da sabit. Burası da değişmiyor. Dolayısıyla bu 14 derece nereden geldi? Bakın şurası sabit olduğuna göre burası arkadaşlar 0'dı. Burada sadece x vardı. Şimdi 14 derece açıldığına göre demek ki x'ten alınmış. Yani burası x eksi 14 yapacak. Şimdi şalvar kuralına bakalım. Evet, şalvarı sanırım gördünüz. Bakın ben size şöyle maviyle çizdim. Şalvar neydi arkadaşlar? Şöyle çizdiğimizde şu üçünün toplamı şu ortadaki açıyı bize verecekti. Yani 18, 18 ve 10'u topluyorum arkadaşlar. 46 yaptı. Bu bana x eksi 14'ü. Buradan arkadaşlar x'in 60 olduğunu görürüm ve cevabın Edirne olduğunu söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, bir tane sarkaç var arkadaşlar. Şöyle CDE noktalarına takıldığında şekil 2'deki görüntü oluşuyor. Şekil 1'deki ABC açısı istenmiş. Arkadaşlar şekil 2'de olup da şekil 1'deki eksik neresi? AB değil mi? Bakın AB'yi de ben şöyle çizersem iki şekli de artık bir araya getirmiş olurum. Şimdi kuralımıza gelelim. Genişletilmiş bir U var arkadaşlar. Genişletilmiş U'da 4 tane açı olursa ne yapıyordum? 4'ten 1 çıkartıp 180 ile çarpıyordum. Bu da bana açıların toplamının 540 olacağı anlamına gelir. 138 ile 152'yi toplarsak arkadaşlar 290 yaptı. 150 daha topladık. 440 yaptı. 540 olması için buranın 100 olması gerekir. Şimdi buraya 100 dedik. Burası da 44 arkadaşlar. Buranın 180 olması için buraya da 36 derece kaldı diyebilirim. Zaten benden bu açı isteniyor. Cevap C'dir. <clears throat> Evet gençler. Şimdi arkadaşlar bir hareketli, bu eleyici bir soru. 2025 yılı kitabına ait bir soru. 2024'te bu soru yok arkadaşlar. Şimdi güzel bir soru. Soruyu çok güzel takip etmeniz lazım. Çünkü çok düşürücü bir soru arkadaşlar. Bakın A noktasında bulunan bir araç B ve C noktalarında sırasıyla 160 derece dönmüş. Yani bu adam bakın A'dan B'ye giderken iyi bakın kesikli çiziyorum. Şöyle gidiyordu. 160 derece döndü. 160 dönerse arkadaşlar şuranın 20 olması gerekir. Şimdi bakın B'den C'ye giderken şöyle gidiyordu ve şu kadar döndü. Kaç döndü? 50 döndü. 50 dönüyorsa buranın 130 olması gerekir. Aynı şekilde K'dan arkadaşlar işte D'ye giden F'den ve E'den, bakın F'den 140 ile dönüyor. Şöyle gidiyordu. 140 ile döndü. Yani burası 40 oldu. E'de de 130 ile şöyle gidiyordu. 130 ile dönerse burası 50 olur. İşte arkadaşlar şimdi ben bu tarafları böyle bir silmek istiyorum. Sadece açıları görmenizi sağlamak için bunları çizdim. Evet arkadaşlar. Artık sağa bakanlar sola bakanlar mantığı da yapabiliriz. Karışık görünüyorsa arkadaşlar sadece şuradan bir paralel çizerek bu işi bitirebiliriz. Şu kırık noktadan bir paralel çiziyorum. Evet gençler. Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyebilirim. Bakın burası 160 dereceydi. Burada bir genişletilmiş U var arkadaşlar. 160, 130 daha kaç yaptı? 290, buraya 70 kaldı diyebiliriz. Şimdi şurada maviyle çizdiğim M kuralını görmenizi istiyorum. Sanırım siz de gördünüz. Sağa bakan 50, sola bakan 40 ve 10'un toplamına eşittir. Ve bu D açısının da 80 olduğunu gördüm. Peki D'den E'ye varmak için diyor. Arkadaşlar mavi yolu takip eden araç. Bakın şöyle gidiyordu.
D'den E'ye varmak için şöyle 100 derecelik bir dönüş yapmalı. Zaten bizden de bu isteniyor. Çok kaliteli, biraz zor bir soru arkadaşlar. Evet gençler, şimdi şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Kareler özdeş kapatılıyor ve kaç derece kapatılması gerekiyor diyor. Aslında bu aradaki açıyı bize soruyor arkadaşlar. Bunun bu hale gelebilmesi için şu aradaki mesafenin açının sıfır olması gerekir. Şimdi benim kırmızıyla çizdiğim arkadaşlar, kırmızıyla çizdiğim şekle dikkat etmenizi istiyorum. Hocam göremedik diyorsanız bakın şöyle bir şekil oluştu. Aynen olay bu. Yani sağa bakanlar sola bakanlar yapacaksınız. Şimdi gençler bakın burası 90, 36 ise şurası 54 yapar. Şurası 90, şurası 90. Bakın aşağı bakanlar 90'a 90. Bakın şu ikisi gösteriyorum burada da. Yukarı bakanlar da şu üçü arkadaşlar. Şimdi şu üçünü alıyorum. 65 var, 54 var. Topladığım zaman 119 yapacak. Arkadaşlar aşağı bakanlar 180. Demek ki şu yukarı bakanın 61 olması gerekir. Şu iki kareyi şöyle birleştirdiğimizde ikinci şekli elde etmek için 61 derecelik bir açıyı kapatmamız gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız C olacaktır. Fırtınalı bir havada denizde iki ayrı sandal ile kürek çekerek BA ve BD üzerinden açılan iki arkadaş var arkadaşlar. BA ve BD ışınları üzerinden iki arkadaş fırtına sebebiyle arkadaşlar E ile F'ye sürükleniyorlar. E noktası üzerindeki sandal ABC'nin açıortayı. Arkadaşlar E noktası tam olarak büyük açının açıortayı olduğu söylenmiş. F ise DBC'nin açıortayı. Arkadaşlar D açısı, B açısı, C açısı. Şu F'den hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü F arkadaşlar DBC'nin açıortayı ise bakın şu alfa yerine biz A diyelim. Şuraya da B diyelim. Şu açıortay olduğuna göre arkadaşlar burası B artı A ise şuranın da B artı A olması gerekir. Şimdi E noktası da neydi? ABC'nin açıortayıydı. Yani şuraya bir baktığımız zaman şöyle maviyle göstereyim. Bakın şu açıyla şu açının eşit olması gerekiyor. Çünkü E açıortay. Yani burada 2A artı B var. Burada bu tarafta da 2A artı B olacak. B'si verilmiş zaten. Buraya da 2A kaldı diyebilirim. Arkadaşlar ABD açısı 40 derece. ABD yani 2A'nın 40 olduğunu, A'nın da 20 olduğunu söyleyebilirim. İki sandalın izlediği EB ve BF yolları arasındaki açı. EB ile BF arkadaşlar. Yani bizden bu A açısı isteniyor. O da 20'dir.
Evet, yine arkadaşlar ÖSYM'nin 2018'deki pusula sorusuna benzer eleyici bir soru. Hatta daha zor bir soru diyebilirim arkadaşlar. Olayın bir mantığını yakalamamız gerekiyor. Yine yönlerle ilgili Fazıl Pisagor Caddesi ile Öklit Caddesi'nin kesiştiği kavşaktan Öklit Caddesi üzerinde ilerliyor. Pisagor Caddesi ile Öklit Caddesi işte arkadaşlar şu açıları yapıyorlar. Bunları da göstermiş. Ben size arkadaşlar bunu biraz daha büyük çizmek istiyorum. Bakın böyle yön sorularında her zaman kuzeylerinizi gösterin arkadaşlar. Kuzey sizin için önemli. Buraya kuzey, güney, buraya doğu, batı diyebilirim. Evet. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar bakın şu Pisagor Caddesi'ni çiziyorum. Bunu da kırmızıyla çizelim. Pisagor şöyle. P dedim. Öklit'e de şöyle diyorum. Ö dedim. Fazıl da zaten şurada arkadaşlar. Öklit Caddesi üzerinde. Şimdi dikkat edersek ne diyor? Pisagor Caddesi Öklit Caddesi ile 65 derecelik kuzey ile 40 derecelik, işte Pisagor Caddesi Öklit Caddesi ile 65 derecelik açı yapıyor. Şimdi arkadaşlar Pisagor'la bakın şu Pisagor'la şu Öklit arasındaki şu açının 65 olduğunu söylüyor. Devam edelim. Kuzey ile 40 derecelik açı yapıyor. Pisagor bakın şurası kuzey ile 40 derecelik açı yapıyorsa o zaman ben hemen şuraya 50 derece diyebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde şimdi ters açılardan şuraya 40 diyelim. O zaman şurası 50, şurası 15 olacaktır. 90 olması için buraya 75 kaldı diyorum. Ters açıdan burası da 75 oldu. Şimdi Fazıl'ın yönüyle ilgili arkadaşlar şimdi hangi seçenek doğrudur? Tam doğu yönünde gidiyor. Hayır, doğu yönünde değil arkadaşlar. Öklit yönünde gidiyor. Bu gitti. Batı ile 165 derecelik açı yapmaktadır. Şimdi arkadaşlar batı bu, Fazıl bu. Aradaki açıya bakalım. Bakın buraya kadar zaten 90, 75 daha eklersem 165 olur. Ve cevap B seçeneği olur arkadaşlar. Evet, son iki sorumuz. Arkadaşlar böyle karışık işte dikdörtgenlerin işte yaprakların olduğu kısımlarda size başka bir paralel verilmediği sürece aklınıza her bir dikdörtgenin kenarlarının paralel olduğu gelmeli. Yani ben hocam burada M'yi nasıl bulacağım, benim gözlerim görmüyor, işte bu görme işi falan filan değil arkadaşlar. Bu bilgi işi. Yani bilgi ne? Dikdörtgenin kenarları paraleldir arkadaşım. Bunu ta ilkokuldan beri biliyorsun değil mi? O zaman buradan hareket edeceğiz. Bakın şurasına 30 dedim. Şu yeşil dikdörtgenin kenarları paralel mi? Paralel. Şimdi buradan M'yi gördünüz mü? Gördüğünüzü düşünüyorum.
Evet. Aynı şekilde arkadaşlar şuraya 30 dedik. Şimdi şurası mavinin kenarları da aynı şekilde paralel olacak. Arkadaşlar burası 90. Şimdi biz bu alfa açısını bulacağız. Şimdi şuranın da 90 olduğunu biliyorum. Buranın da 70 olduğunu biliyorum. Öncelikle şu arkadaşlar mavi dikdörtgenden bir M harfini yaparsak buradaki açılar belli arkadaşlar. Bakın size gösteriyorum M'yi. Gördüğünüzü düşünüyorum. O zaman buranın 20 olması gerekir. Çünkü 70 ile 20'nin toplamı şu 90'ı verecektir. Mavi M'de. Şimdi arkadaşlar yeşil M'ye geldiğimizde bakın burası 110 derece oldu. Burası 30. Buranın da 80 olması gerekir. Çünkü 80 ile 30'un toplamı şu siyahla gösterdiğim 110'u vermeli. Burası 80 ise buraya da 100 kaldı deriz ve cevap C olur. Evet, 8. soru arkadaşlar ÖSYM'nin sorduğu sorunun bir türevi olan bir soru. ÖSYM'de arkadaşlar işte MSÜ'de sanırım sormuştu. Bu da ona paralel bir soru. Yani burada şunu bileceğiz. İşte aynı renkler özdeşmiş. Yani arkadaşlar şu iki tane üçgenin kenarları aynı uçlar, aynı uzunluklardan oluşuyorsa bunlar eş üçgenlerdir. Eş üçgenlerin arkadaşlar eşit kenarlarının karşısındaki açıların eşit olması gerekir. Yani şimdi ben şuradan hareket etmek istiyorum. Şu kırmızı kenarın karşısına A diyelim. Yeşilin karşısına B diyelim. Şu mavinin karşısındaki açıya da C diyelim. Aynı şey arkadaşlar. Şurada kırmızının karşısına A demiştik. Bakın mavinin karşısına C demiştik. Yeşilin şu karşısına da B diyorum. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi <clears throat> bir denklemi kurmaya sıra geldi diye düşünüyorum. Evet. Şimdi bir zikzak arayacağım arkadaşlar. Bakın şöyle çiziyorum. Şöyle şu var. Bak şu zikzakımı kırmızı çiziyorum. Görmenizi de istiyorum arkadaşlar. Şöyle, şöyle ve şöyle. Evet. Şu sola bakanlar A artı 10 ve B var arkadaşlar. A artı 10 ve B. Sağa bakanlar ise 75 ve şu X açısı var. 75 artı X. Şimdi arkadaşlar şununla şu giderse burası 65 olur. 65'i de bu tarafa atarsak X dediğimiz açı ne olur? A artı B eksi 65. Şimdi şu maviyle taradığım üçgenin iç açıları yani A artı B artı C'nin 180 olduğunu biliyorum. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz A artı B artı C eksi 65 var. Yani 180'den 65'i çıkartacağız arkadaşlar. Bu da 115 yapar. Bu durumda 180 olması için buranın yine 65 olması gerekir. Şimdi burası 90, 65 ise İki iç açının toplamı şu üçüncü açının dışı olan alfayı verecektir. Bu da 155 derecedir arkadaşlar. Orijinal, evet, biraz orta ve üst seviye bir test çözmüş olduk. Umarım faydalı, güzel olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi beğenilerinizi unutmayın. Devamının gelmesini istiyorsanız veyahut da yorumlarda hocam biraz daha yavaş çözerseniz, arkadaşlar video çok uzuyor diye bir de kısa çözmeye çalışıyorum ve hızlı çözmeye çalışıyorum. Ama orijinal ağır hocam yavaş yavaş gidin diyorsanız kesinlikle yorumlara yazın, dikkate alırım. Ama yazmazsanız bu hızla gideceğim arkadaşlar. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.